Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ece ile birlikte gemi yapma oyunundayız. Bu oyunun adını bilmediğimden dolayı maalesef bu oyuna gemi yapma <laughs> oyunu diyeceğim. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunda ne yapacağız diye sorarsınız. Hemen söylüyorum. Oyunda sona hızlıca ulaşma taktiğini göstereceğiz. Gayet kolay arkadaşlar bence. Şimdi göstermeye başlayalım ve bu videoya böyle başladık Ece ile birlikte. Şimdi arkadaşlar vefat edeceğiz. Evet, ettik şu an. Şimdi arkadaşlar gemimizi ilk olarak size dıştan göstereyim şöyle. Hemen kuruyorum. Evet, kurduk. Böyle bir gemi dıştan. Ece de yapmış hatta. Arkadaşlar şimdi bu gemiyi yapmak için sizin sadece 405 liralık kutudan almanız zaten yeterli. 405 kutulu alırsınız arkadaşlar. Size zaten bunu veriyor. Daha sonra bu oyuna girdiğinizde zaten var bu düğme büyük ihtimalle. Daha sonra balonla veriyor. Ama balonu shop'tan da alabilirsiniz. 75 liraya 5 tane veriyor. Daha sonra sandalyelerde şunu koyarak yapabilirsiniz. Ve bu da arkadaşlar 305 lira. 305 liralık bir böyle uçma şeysi. Daha sonra arkadaşlar blokları aynısını koymanıza gerek yok. Bunlardan da koyabilirsiniz. Hepsinden yani fark etmez. Neyi koyabilirsiniz? Her bloğu koyabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez bloklar. Şimdi hemen bunları silip yolculuğa çıkalım. Gayet kolay bir şekilde geminizi yapıyorsunuz. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Ben kendiminkiyle gideceğim. Ece de kendinkiyle gidecek. Evet. Şimdi balonlarımızı açtık arkadaşlar. Ve gidiyoruz şu an. Daha sonra arkadaşlar böyle giderken de bu arkadaki şeyi açıyorsunuz basarak. Şu an ben gidiyorum gayet güzel bir şekilde. Şu an gidiyoruz. Ece de arkamızdan geliyor ve takıldık arkadaşlar. Ama arkanızdaki şeyle gayet güzel bir şekilde sona da ulaşabilirsiniz. Ece de az geldi bu arada. Şu an herkes bu arada bitirmiş yani. Neyse. Herkes bitirmiş gördüğünüz gibi yani tesadüf mü bilmiyorum. Neyse. Şu an bu arkanızdaki şeyle böyle space'e basarak gidiyorsunuz arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor ama fazla da uzun sürmüyor yani. Yani uzun sürmüyor arkadaşlar. Gidersiniz space'e basarak. Şu an Ece gitti mi bilmiyorum.
Ece büyük ihtimalle benim arkamda. Arkamda evet Ece. Evet, şuraya geldik hemen. İnelim. Hemen hazinemize gidiyoruz arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde gördüğünüz gibi sona ulaştık arkadaşlar. Bu şekilde para biriktirebilirsiniz yani. Benim oyunda şu an 2000 liram var. Şöyle paramızı alıyoruz. Ece şu an nerede bilmiyorum. Evet, paralarımızı alıyoruz arkadaşlar. Ece de kafamıza indi. Evet arkadaşlar, aldık paralarımızı. Sadece 405 liralık kutuyu almanız yeterli arkadaşlar. Ondan her şey çıkıyor. Balon falan da çıkıyor. Ama balondan bir tane çıkabilir. Ondan dolayı shop'tan 75 liralıktan alabilirsiniz. Onu alırsanız zaten size 5 liralık şey veriyor. 5 tane balon veriyor. Sandalyelerde zaten oyuna girdiğinizde bir tane sandalyeniz sizin var. Tekrar gidelim isterseniz arkadaşlar. Tekrar gidelim, hemen çağırıyorum. Evet, çağırdım. Ece de çağırdı. Hemen balonlarımızı açalım. Arkadaşlar bir de şu düğmeye çok fazla gerek yok. Ama bunu da zaten oyuna girdiğinizde büyük ihtimalle veriyordur. Yani sadece o düğme arkadaşlar balonları açıyor. Siz kendiniz de böyle balonları açabilirsiniz. Neyse, şimdi yolculuğa yine çıkalım. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Ece birazcık yamuk gidiyor şu an arkada. Neden bilmiyorum. Ama şu anda yani gayet kolay bir şekilde gidiyoruz. Evet, gittik ve öldük. Space'e basarak gidiyoruz yine. Ece de geldi. Space'e basarak böyle gidiyoruz. Şu yanlara da çıkıp böyle gidebiliriz. Hatta çıkalım. Arkadaşlar ben şimdi nedense buraya indim. Buradan da böyle inerek gidebilirsiniz Space'e basmak yerine. Ama Space'e basarak daha kolay olabilir bence. Ece de indi bu arada. Ben böyle gideceğim şimdilik. Ama Space'e basarak bence gayet daha kolay bir şekilde ulaşıyorsunuz sona. Benim açımdan yani. Şimdi şuradan atlayalım. Evet, atladık arkadaşlar. Şimdi tekrardan hazinemize gidelim. Ve yine sona ulaştık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde. Yine sondayız. Bu gemiyi yaparsanız bence gayet kolay bir şekilde paranızı kasabilirsiniz. Daha sonra shop'tan yani kutular falan alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da büyük gemiler yapabilirsiniz bunun yerine.
Şimdi hemen alalım paramızı. Ben az önce alamadım. Evet, altınlar altınlar geliyor. Bir de arkadaşlar zaten şeyi bitirince, sona ulaşınca size bir tane daha küp blok veriyor. Bu da güzel bir şey. Evet, tekrardan geldik arkadaşlar. Şu an 57 lira kazandık. Bazılarına girmediğim, bazılarından para vermiyor. Neden bilmiyorum. 57 liramızı yine verdi arkadaşlar bize. Siz de bu gemiyi yaparak bence gayet, yani bu gemiyi yaparsanız arkadaşlar bence çok fazla para miktarına ulaşabilirsiniz. Böyle bu gemiyle giderek. İsterseniz tekrar gidelim ya da tekrar gidelim isterseniz. Bu sefer Ece de benim gemime binsin. Sonra da arkadaşlar videomuzu bitiririz. Ece de bu sefer benim gemime binsin. Evet, şimdi gidelim hemen balonlarımızı açarak. Sadece arkadaşlar 500 lira falan harcıyorsunuz bu gemi için. Ondan sonra da paranızı gayet güzel bir şekilde kasıyorsunuz arkadaşlar. Ama mesela bu gemiyle beyaz takımda olmanız daha iyi olur arkadaşlar. Mavi takımda falan olursanız birazcık zorlanabilirsiniz. Şu an bayağı geriye düştük bu arada. Mavi takımda, sarı takımda falan olursanız birazcık zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz takımda olmanız daha iyi olur bence. Ece bu arada öldü mü şu an bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ece büyük ihtimalle öldü çünkü gözükmüyor yukarılarda. Birazcık geride başladığımız için Ece ölmüş olabilir. Ama biz şu an gidiyoruz. Gidiyoruz artık. Gidiyoruz. Gidemiyoruz artık. Arkadaşlar yani çok şu an zorlanıyorum. Buradan yürüyerek daha yani uzun oluyor. Ondan dolayı ben space'e basarak gideceğim. Şuradan da birazcık hızlanabiliriz canımız gitmeden. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ece'nin gemisi bayağı dağılmış yani yalnız. Burada da var Ece'nin gemisi yani. Az önce burada vardı, gitti. Ece ölmüş mü ölmemiş mi? O kim acaba bilmiyorum yani. Ya Rabbi. Ya Rabbi. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar Ece bir şey olmuş. Ece şu an ölmüş bildiğiniz yani. Ece şu an değişik şeyler oluyor. Ece'nin saçı yok, bacakları yok, kolu çıkmış bir yerlere gitmiş. Ya Rabbi ya Resulallah. Ece şu an bak diyor falan diyor. Ben şimdi paramı alacağım. Ece parasını alamayacağım. Hemen ben paramı alayım.
Ece'nin bildiğiniz yani Ece ölmüş arkadaşlar. Bir kolu yok. Bir iki ayağı yok. Daha sonra saçı yok. Kel kalmış Ece. Ben paralarımı aldım, rahatım. Ece maalesef ki paralarını alamadı şu an. O da reset atar şimdi. Evet. Yine 57 liramızı kaptık arkadaşlar. Bu videoyu başlarken 2000 liramız vardı bildiğiniz gibi. Şu an 2172 liramız oldu. 10 dakika falan oynarsanız o gemiyle gayet kolay bir şekilde paramızı kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu videoda size hızlıca sona ulaşma taktiğini gösterdik gemi yapma oyununda. Neyse, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya like atarsanız bana da çok sevinirim. Sizleri kocaman yapıyoruz. Bay bay.